Kelime ve metin ezberleme teknikleri seti var. Eğitimi var. Bu seti, bu eğitimi alan İngilizce kelime ezberler. Ve bu tekniği başka dillerde kullanır. İşte benim bu tarafımda hafıza teknikleriyle İngilizce gramer ezberleme teknikleri seti var. Bu seti alan da İngilizce gramer ezberler. İşte önümde 100 isim ezberleme teknikleri seti var. Bu seti alan hiçbir yüzü unutmaz. Ancak gramer ezberleme eğitimi veya seti almamışsa bir gramer ezberleyemez. Tekniği farklı. Biraz evvel bahsettiğim Hafıza Merkezi'nin çıkartmış olduğu anlayarak hızlı okuma teknikleri seti. Bunu alan dakikada okuduğu kelimeyi 1000'e, 2000, 3000'e çıkarttı. Ama o da yüz ve isim ezberleyemez. Niye? Tekniğini bilmiyor. Eğer amacı hızlı okumak ve okuduklarını saklamak, unutmamak ise şunu yapmalı. Hızlı okuma teknikleri setine sahip olmalı ve etkin öğrenme teknikleri eğitimini ya da setini almış olmalı. Hafıza Merkezi'nde, bu da ilginç bir bilgi, hızlı okuma eğitimleri yok. Bizler geçen seneye kadar kendi bünyemizde hızlı okuma eğitimleri veriyorduk. Ama bu seneyle birlikte bu eğitimi artık vermiyoruz. Sebebi ne biliyor musunuz? Çünkü hazırlamış olduğumuz set eğitimden daha faydalı. Bilgisayar programı interaktif bir set. Eğitimde o faydayı sağlamak mümkün değil. Bu yüzden kursumuza, merkezimize hızlı okumak için gelenlere diyoruz ki bu set kursundan daha faydalıdır. Hiçbir kursa gitme ihtiyacınız yok. Alın ve bu seti çalışın. Bu seti çalışın. Dolayısıyla o zaman sen ne yapacaksın Cüneyt? Hızlı okumayla beraber hafıza eğitimi, etkin öğrenme teknikleri setine de ya da eğitimine sahip olacaksın. İkisi beraber oluyor. Hızlı okurken hatta şu yapılıyor. Bir kitap veriliyor size. Hafıza eğitimde almışsanız 300 sayfalık bir kitap. Siz onu hızlı bir şekilde okuyorsunuz. Okuduktan sonra bunun gösterisi böyle oluyor. Bir seyirciye veriyorsunuz. Seyirci diyor ki sayfa 212'de ne anlatılıyor? Siz sayfa 212'deki bilgiyi anlatıyorsunuz. Hatta resim varsa resmin kendisini söylüyorsunuz.
Müthiş bir şey hocam.
Böyle bir ezberlemek. Böyle bir ezberlemek. Sevgili seyirciler, programımızın sonuna geldik. Bugün konuklarımızla ve sizlerle hızlı okuma teknikleri, yüz ve isim ezberleme tekniklerinden bahsettik. Ben hepinize Bilginin ulaşılma yöntemi olan hızlı okuma teknikleri eğitimini, setini ve insanların kalbini kazanmanın birinci basamağı olan onlara ismiyle hitap etmenin anahtarı olan yüz ve isim ezberleme tekniklerini tavsiye ediyorum. Sizler hem kendinize hem de çocuklarınıza yatırım yapın. Çünkü bilgi asrındayız. Kendisine yatırım yapanlar ileride bunun kat ve kat karşılığını alacaklar. Başka bir hafıza kuşağında, başka bir konuda buluşmak üzere. Hepiniz hoşça kalın.